Muhteşem aile. İyi seyirler. Ve bu benim ilk videom. Ve dur. Heh. Selamlar. Bugün bizim aile videomuz. Şuraya koyayım. Heh. Ve aileyi oluşturacağız. Ve bu benim ilk videom olduğu için daha çocuk yok. Ama artık olacak. Ve farklı farklı şeylerle. Benim adım Daisy. Çocuğumun adını Lily koymayı düşünüyorum ve böyle böyle soy ağacımız olacak. Böyle. Ve işte kızım Lily yeni doğdu. Yani bu video çekmeden önce, yani şu an bir günlük. Onun için şeyler hazırlayacağım. Ve şunu düşünün ki güzel bir aile olacağımız. Da bir sıkıntı vardı. Ben çocuk için şey yapacaktım. Eşya düzenleyecektim. Onu da buldum. Evet, şimdi soru sorursanız nereye gideceğiz? Tabii ki de partiye. Ve soru sorabilirsiniz. Eğer beş abone olursak. Kaç yaşındayım diye sormayın. Bu bir gizlilik. O soruda cevaplayacağım. O zaman da iyice Lily büyümüş olur. Ben sadece şunu söyleyebilirim. Benim adım Daisy. Ve kızım var. Sevgilim yok. Belki ileriki zamanlarda olur. <laughs> Giyinmeye başlayayım. Hazırım. Gel Daisy. Şöyle telefonu bırakayım. Hı. Daisy her şeyden mükemmel gibi gözüküyor. Ben partiye hazırım. Ne partisi? Pizza partisi gibi bir şey. Ne yani? Büyük bir aileyiz. Ve kızımın da eğlenmesini istiyorum. Şöyle alalım. Kucağıma aldım bir şey olmasın diye. Yakında belki uşak tutacağım. Buradan nerede? Hmm, ilk önce nereye gitsek? Pizza yerini bulmaya çalışıyorum. Ben nelere gelmişim? Ah! Ay! Ah! Çocuklar! Ay! Evet arkadaşlar, hayırlı olsun. Yürüyerek gideceğiz.
<sighs> Neyse yenisini yaptırırız. <laughs> Oh kızım sakin ol, bak annen burada. Ay küçücük. Ay sağ salim kurtulduk. <laughs> Selfie. Gel çekelim kızım. Hmm, fitness'a gidebiliriz aslında da. Kızıma yazık. Heh, şuna gidelim. Şöyle. Şöyle kızımı. Kızım için. Ih. Uf. Bir gün sen de bunları yapacaksın. Şuraya koyalım. Ay. Hadi hadi. <laughs> Bak film. Son kez. Son kez. Ay. Dandini dandini dastana. Yapamıyorum daha. Şunu buraya koyayım. Çocuk yokken. Ne yani, kilo vermek istiyorum. Ay. Tam bu kadar yeter, çocuğa yazık. Şöyle çocuğu oturat, oturat, oturtalım. Hop, üzülme yani. Hadi sen de ye. Çocuk yedikten alayım kucağıma. <laughs> Çocuk yedikten sonra oh, ben de yiyeyim bari. Hı. Yap yap yap. Yap yap. Al sana. Bitirdikten sonra hmm. Şunları da yiyelim. Yap. <laughs> Hepsini birlikte bitirdik. Sen tam bir günlüksün ve hepsini yedin. Pizza da yiyelim yedikten sonra. Oh, çok güzel. Sinemaya gidelim. Sen çok seversin. Bebekler için. Oh, hayırlı olsun tabii ki de. Ay. O zaman yattıysa birazcık şöyle yapalım. Oh, çok eğlenceli. Ay. Ve son oldu. Oh, çok açıklıydı. Kızım değil mi? Şu bebek arabanı içine koyan. Hmm. İyi, uyudu sanırım. Bugün çok güzel gün. Onu yatırsam daha güzel. <laughs> Aç bu. Çocuğun yatma saati geldi. Şuraya yukarıya çıkalım da. <laughs> Gece yapalım. Kasayı açmayalım. Ah, ah. Paralar da boşa kaldı. Ay bebeğim yatıyordu. Hı. Ya ne kadar genç geziyor. Din don. Din don. Yol geldim. Geldim. Ay. Ne? Adınız Daisy. Nokta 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 mı? Evet, sağ olun. Borç. Açalım. Hmm, kızıma ne yapsam? Tabii ki de oyun alanı yapmam gerek. Yazık çünkü. <laughs> Tabii ki de. Çocuk yeri yapmam gerek. Ama ne yapacak ki kızım ya? Kızım bir aylık bile değil. Sil bunu. Kendi yerime böyle makyaj yeri yapsam acaba? Hı? Şuraya makyaj yerimi yapsam. Hı. Bu çok güzel. Yani kızım için led ışıklar yapmam gerek. Şuralara kırmızı yapsak. Evet. Ah, kızım. Balonlar ekledik hocam. Sakin ol. Led ışıkları sil sil sil. İyi misin? Hadi uyu. Oh. Ah, anne olmak ne kadar zormuş. Ya şunu... Ah, bebek bakıcısı.
Anne.
Oh, ilk kelimesini kullandı. Ah, İyi misin? Ya. Gel birlikte yatalım. Ha, dur şuraya koyayım seni. Sen yat da ben de yazayım. Uyusun da büyüsün. Ha, piş. Ha, piş. Ah. Ben